Bu yıl ilkini düzenlediğimiz Van Mobilya Evlilik Hazırlıkları Fuarı, ikisi birlikte bir arada yapıyoruz. Fuarımızın ilk günü bugün biliyorsunuz. Açılışımızı gerçekleştirdik. 5 gün boyunca devam edecek. 60 firma katılım sağlamış bulunmakta. Yerli firmalarımız, tamamen yerli esnafımız. Fuarımız 5 gün boyunca devam ediyor. 5 günlük süre içerisinde bizim günlük defilelerimiz olacak. Onun haricinde fuarımızın 4. gününde ücretsiz Tuba Özay konserimiz var. Tüm halkımızı bekliyoruz. Fuarımızın son gününde hediye çekilişimiz olacak ziyaretçilerimiz arasında. Pandemi tabii bütün sektörleri etkilediği gibi bizleri de etkiliyor. Yani sektörleri bir araya getirmek, bu renkliliği, bu havayı yakalamak tabii ki zor oluyor. Ama biz iyi işler başardığımıza inanıyoruz. Tüm halkımızı bekliyoruz. Servislerimiz Hazreti Ömer Camii yanı Halk Eğitim önünde ücretsiz servisimiz mevcuttur. Fuar boyunca gelişli gidişli servisimiz olacak. Bütün halkımızı bekliyoruz. Firmalarımızdan burada yine çok ciddi anlamda bir fuara özel indirimler yapacaklar. Renkli defilelerimiz olacak. Gelinlik firmaları özellikle.
Fuarımız şu an itibariyle başladı. Gayet iyi geçiyor. Yoğunluklar, talepler var elbette ki. İnsanlar evleniyor. En uygun fiyatı, en uygun albümü, en uygun işi nerede bulabiliriz diye. Bayağı katılımcı var şu anda. İlgi şu an iyi. Bakalım devamında ne gelecek. Aslında fiyatlar her zaman herkesi etkiliyor doğal olarak. Fakat inşallah iyiye gider. İnsanların da bu konuda bir büyük sıkıntıları var. Özellikle evlenenlere. Gerçekten şu anda bayağı bir sıkıntı var. Hem fiyatların yüksek olması hem talebin az olması. Fakat inşallah burası bizim için bir çıkış olur ya da bir yoğunluk olur, bir güzellik olur. Gelin damatlarımızı, çiftlerimizi de ağırlamaktan onur duyarız. Pandemi özellikle gerçekten bu konuda bu sektörü tamamıyla etkiledi. Sonuçlarını zaten gördük. 2 yıl boyunca çok sıkıntı yaşadı. Sektörel anlamda gelinlikçisinden, kuaförüne, sahne emekçisinden, kameramanına kadar herkes etkilendi. Fakat bunu da aşacağız, mecburuz, alışmaya çalışıyoruz. Bu anlamda şu anda yatırımlar yapıldı. Bizler de başta olmak üzere. İnşallah güzel şeyler yapma peşindeyiz. Devamı gelir. Başka da bir <laughs> sıkıntı yaşamayacak şekilde.
Ekonomik kriz ne kadar insanları etkilese de gelinlikte bu o kadar nirvana'ya ulaşmış değil. Şöyle, elbette doğum, yaşam gibi evlilik de var ve biz bunun önüne geçemiyoruz. Geçemediğimiz gibi hayallerimizi gerçekleştirmek için de gelinliklere talebimiz tabii ki de devam ediyor. Yani şu anda talebimizin düştüğünü söyleyemeyiz. Tabii ki kıpır kıpır bir fuardayız. Kıpır kıpır devam ediyor ve taleplerimiz de gayet güzel olanaklar sağlıyor bize.
Van'da sürekliliğinin olmasını istediğimiz fuarlarında biri. Bizim en azından Van piyasasında tanıtımımızı yapabilmemiz için ve insanlara hizmeti bir alanda sağlayabilmemiz için insanlar için gayet güzel geçen ve olumlu sonuçları olan bir fuar etkinliği oluyor. 2 seneydi işlerimizde bir durgunluk vardı. Malum pandemi düğünlerimizi etkilemişti. Düğünleri etkilediği gibi gelinlik sektörünü de etkiledi. Ve bu durum bizi çok zor durumda bıraktı. Ama bu tür fuar organizasyonlarıyla beraber ve Covid-19 virüsünün de etkisini yavaş yavaş kırdığı bu dönemde yeni baharın başlangıcıyla beraber düğünlerimizde bir artış bekliyoruz ve gelinlik sektörünün de iyi geçmesini umut ediyoruz. Bu tür fuar organizasyonlarıyla da gelinlik sektörüne bir canlılık, düğün sektörüne bir canlılık getireceğini düşünüyoruz.
Bizler asıl Ankara firmasıyız. Van'da da şubemiz var. Bizim buradan beklentimiz şu anda biz burada sonuçta bir reklam amaçlı girdik. Pandemi etkiledi tabii. Pandemi her konuda herkesi etkiledi. Herkesi etkilediği gibi bizi de etkiledi. Ki bizler daha imalatçı firmayız. İmalatçı firmalar daha çok tabii bu konuda ekonomi yönünden, pandemi yönünden epey bir şeye uğrattı tabii bizi.
Önceleri yine fuarlarımız vardı. Bu benim dördüncü fuarım. Her yılda bu fuara katıldık. Sadece pandeminin ilk dönemindeki fuarımız iptal oldu. Türkiye genelinde yine aynı şekilde. Bizde de iptal oldu. Ona girmedik. Geçen yılki yine Mart ayındaki Van Mob fuarında biz vardık. Fuarlarda genel olarak ekonomik durum şu anda biraz sıkıntılı olduğu için fiyatların artışından dolayı insanlar istediğini alamıyorlar. Veyahut da onları alabilecek güçleri yok fiyatların artışından dolayı. Özellikle akaryakıttaki gelen zamlar şu anda aşırı derecede fiyatlara yansımış bulunmaktadır. Siz de zaten bunu biliyorsunuz bizim gibi. Bizim beklentimiz şu ana kadar bu fuarın ilk günü olmasına rağmen biraz böyle heyecanlı, biraz böyle neşeli. Bu yıl farklı bir fuar yaptık. Hem evliliğe dair her şey, işte diğer firmalar da girdi mobilya dışında. Onların da katılımı bu fuara güzel bir renk kattı. Biz bu fuarda pazar gününe kadar inşallah istediğimizi elde edeceğimize inanıyoruz. Yani zaten inanmadan bir yola çıkmak zaten insanlara kayıp verir, siz de biliyorsunuz.
Fuar şu an güzel geçiniyor. Çok güzel bir organize olmuş. Yani organize eden önce Kemal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir iş becerdiler. Onlara teşekkür ediyorum. Fuardan beklentimiz öncelikle reklam işimizi tanıtmak. İşimiz zaten reklam. Reklamı daha iyiye sunabilmek. İnşallah fuarlarımız da bu sene güzel geçecek. Güzel bir işler çıkaracağız.
Van firması olarak Güven Matbaası adı altında fuara katılım yaptık. İnşallah katılım da güzel, güzel bir etkileşim bekliyoruz. Fuarımızın amacı düğün, davetiye, organizasyon tarzı çeşitlerle girdik.
Bizim iş yerimiz dededen babaya, babadan da bize 3 kuşaktan devam edip gelen bir meslek. Pandemi çok kötü etkiledi. Bundan yaklaşık 3 ay önce 100 liralık bir davetiyemiz şu an listelere bakıyoruz 200-250 liradan aşağı değil. Ve bu sezonumuz açılana kadar da inan ki bu gündemdeki zamları yerse, bir hareketlilik, bir zam daha gelirse yani davetiye fiyatlarında baya bir fiyat farkı olacaktır. Fuardaki katılımda eğer sipariş alabilirsek, bu psikolojiyi sağlayabilirsek güzel bir yardımcı olmaya çalışacağız davetiye üzeri. Yalnız piyasa pandemiyi tabii çok iyi kötü etkiledi. Haklı olaraktan bire bin eşyaların fiyatları değişince bizim iş sektörüne de yansıdı. Haklı olaraktan çeşitler fazla olduğu zaman ürün alım gücü de düşüyor. Sıcak geçiyor. İnşallah güzel bir şeyler bekliyoruz.